Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Vahit. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar Adapazarı'na geldik, Sakarya'ya. Ee, gördüğünüz gibi bir sürü şey aldık arkadaşlar akvaryumdan. Daha demin shorts videosu çektim.
Atlantik.
Atlantis akvaryuma gittik. Şimdi başka akvaryumlara gezeceğiz. Bu salak Aslancan adamın yanında diyor ki başka yerlere gideceğiz diyor abi diyor. <laughs> Rezil olduk adama. O da utancından aldı bir tane.
Abicim bir önüne bak.
Abi önüme bakayım da sen buradan geliyorsun.
Oğlum bak konuşacak adam.
Dursun oğlum.
Ağam burada da var kanka.
Aa burada da var.
Kapalı kapalı.
Arkadaşlar bir tane daha var. Kapalı mı?
Aynen. Gel sana verelim abi.
Kapalı mı lan? Oğlum niye kapalı buralar ya? Arkadaşlar aldıklarımı gösteriyorum şimdi.
Bunlar kendine gelemez.
Arkadaşlar Adapazarı'nda bir tane pet shopçuya geldik. Balıkları görüyorsunuz.
Atlantis.
Atlantis. Şurada gördüğünüz gibi burada da var. Bunların hepsi Japon değil mi abi?
Hı hı.
Neon tetralar.
Numarayı da göster. Vahit numarayı da göster bize.
Dur oğlum göstereceğim. Bunlar ne abi? Molly.
Moliler, teler, gaz kemikler.
Kanka ama.
Yukarıda bak melekler var.
Allah.
Melekler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya da geldik. Şimdi açık değil, aradık. Açacak birazdan adam. Şurada aldıklarımı göstereceğim.
Hayvanları göstersen oğlum.
Şundan aldım arkadaşlar.
Bak bak hele onun kafasına.
Su beyazlatıcı aldım, meraklaştırıcı. Ee, vitamin aldım.
Aldın mı? Ben de aldım bunları. Evet, ben de aldım.
Şöyle balıklarım var. Gördüğünüz gibi. Aslancan açlıktan ölüyorum. Gidelim bir yerde yemek yiyelim.
Abi ben bunları alacağım.
Arkadaşlar bu nasıl bir balık?
Abi. Hı hı. Bu, bu markanın.
Ha, bu markanın minerali betalar için orada var. Ama tüm balıklara veriyorum ben onu.
Çöplerden alabileceğim var mı?
Bak arkanda arkanda.
Oha! Bu ne lan? Oğlum bu ne? Bitti.
Bunlardan alacağım. Bunlar hep on kök falan var. on iki kök var içinde. Onları dağıtacağım.
Bunlar ne kadar abi?
O iki yüz lira, bunlar yüz yirmi lira.
Arkadaşlar betalar. Çok güzel ya.
Abi bundan ver o zaman bana. Hatta şunlardan.
Bir ondan bir ondan al.
Bunlar ikisi ne kadar yapar?
iki yüz kırk yapar. Bak köklenmeye başlamış bile.
Tamam abi ver onlardan.
Görüyor musun? Bak burada bir dünya kök var.
Güzel.
Fareler var. Kuşlar.
Kanka bu inanılmaz ya. Bak bak. Abi sen bunu elinle besliyor, besliyorsun değil mi?
Bak çık.
Evet.
Çünkü bak alışık baksana. Öyle öyle. Ne kadar abi o?
O yedi bin lira. Sen mi?
Aha, onu ben aldım abi.
Nereden aldın onu?
Abi.
Lepistes balıkları gördüğünüz gibi.
Gözlerine bak kocaman.
Beta da var içinde.
İyi şükür. Şükür ya.
Ne kadar çıksınız hayret.
Bu balıkları bir yemleyeyim falan diye geldim. İki günden beri yoktum. Bir bakayım hayvanlara dedim.
Evet. Sonra geleceğim.
Bakarız. Sonra gideriz ya.
Değil mi?
Ee, başka şey yaptım da.
Gördüm abi hesaplı para vermiyor. Para olmasa almazdım da.
Köpek balıkları.
Tamam.
Royal'ın yavru ne kadar?
Royal yavru ne kadar? Ben sana bunu hep haftaya yazayım mı? Bakayım şimdi bakayım.
Evet, ben yeni gittim ama
yirmi beş günlük oldu ya bu. Kangal mı? Babanın.
bunları eritiyorum ben.
Yiyemez. Yiyemez.
Islatıyorum.
Arkadaşlar yeni akvaryuma geldik.
Toplu vardı.
Yine aldım balık.
Değil mi?
Yok abi.
Bir dakika. Bayağı aldım yine balık.
Bir de hangisini dedin?
Şu şekilde şu balık var.
Ee, abi dişi mi şu?
Karides var.
Evet, işte.
Dişi herhalde şu. Bu.
Değil mi?
Cikletler var.
Evet bu.
Evet.
Ver onu abi.
Japon balıkları var tür tür. Şurada şeylerimiz var.
Kanka bak mutları ben buradan aldım.
Dur.
Topları. Top. Top.
Aa bak bu dişi gel.
Gel. O mu abi?
Ha.
Aslancanın aldığına bakıyoruz şimdi.
Nasıl?
Çok güzel türler var ya.
Mükemmel.
Alayım mı?
Evet abi. Dişiyse al.
Arkadaşlar buradan sizlere çekiliş de yapabiliriz.
Yerim seni.
YouTube'la ilgileniyorum da abi.
Ha.
Aslancanın aldıkları.
Adını da ver bura, buranın adını da söyle gel.
Abi ismin neydi senin?
Ulukaya Pet Shop. Dar Sokak.
Ulu.
Ulukaya Pet Shop. Dar Sokak Çamaşırım arası.
Arkadaşlar Adapazarı'nda Ulukaya Pet Shop'tayız.
Dar Sokak arasında.
Dar sokak arası. Yolunuz buraya düşerse almanızı mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Biz de aldık çünkü baya. Evde göstereceğiz hepsini.
Ben sana videosunu atarım son halini.
Burada istediklerinizi arkadaşlar söyleyin.
Sen de mi ilgileniyorsun?
Sizlere
Ben mi?
Sen de mi ilgileniyorsun?
Ben ilgilenmiyorum da. Ben, ben hobim abi.
sizlere çekiliş yaparız arkadaşlar.
Yok abi tanırım.
Güzel özel.
Benim burada bir takım daha var abi.
Arkadaşlar artık oturuyoruz. Bakın şimdi Aslancan'ın aldıklarına. Yemek yiyeceğiz. Burada hava filtresi aldı. Gördüğünüz gibi. Şimdi balık, balıklarına bakın.
Abi. Ne kadar?
Bitki aldı.
Bıraktım abi şöyle arabanı. Oğlum çıkartma bitkileri.
Dur oğlum dur, bir şeylere video çekiyor.
Tamam çıkartma.
Tamam çıkartmıyorum bir dakika. Arkadaşlar şu şekilde bitki aldık.
Vahit bunu koyma ortalığı.
<laughs> Dur oğlum. Bunlardan aldık. Benden de var bunlardan.
Fileto var, kemiksiz but var, çevirme var.
Balıkları çok güzel.
Arkadaşlar herkese öneriyorum bunu. Özellikle bu ikiliye.
Salçalı butları veriyor.
Şunu açsana. Ha. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Perde gibi.
Kanka başka almadın mı sen?
Var burada da.
Tutsana şunu Aslancan. Poşeti indir. Geri koyacağız. Arkadaşlara gösterelim.
Ananı avradını.
Senin Instagram hesabın ne Aslancan? Seninkini de şuraya koyuyorum.
Ben sana bulursun ya.
Evet arkadaşlar. Aslancan'ın aldıkları da bunlar.
Ya çıkartma lan.
He?
Sen mi çıkarttın bunu buradan?
Bir tane daha var mı? Tamam. Sen de bu kadar balık. Şimdi benimkilere bakın arkadaşlar. Şimdi yemek gelecek birazdan.
Vahit amına koydum ortada.
Kanka şu poşeti indirsene.
Bu benimkiler mi?
Evet. Şu poşeti indirir misin?
Bekle.
Evet arkadaşlar. Benimkiler de bunlar.
Çevirme.
İki tane aldım. Sonra bunlardan aldım.
Belki o abiden aldıklarımı dikmeyebilirim. Ama bunları dikerim net.
Çok güzel çeşitler.
Kök kök vermiş.
Abi çok teşekkür ederim. Burada da zebralarım var.